Denizcilik sektörü yirmi Mart Çarşamba günü Onursan'ın iftar yemeğinde bir araya geldi. Davetlilerin yoğun ilgi ve katılım gösterdiği iftarda GİSBİR'i temsilen Yönetim Kurulu Başkan Vekili Elif Ceren Gülcek, Başkan Yardımcısı Orhan Torlak ve Yönetim Kurulu üyesi Salih Bostancı yer aldı. Onursan kurucusu Yılmaz Onur'un konuşmasıyla başlayan iftar programı, müzik dinletisi ve semazen gösterisiyle devam etti. Programın ardından Onursan kurucusu Yılmaz Onur, GİSBİR T V'ye düşüncelerini aktardı.
E, bu iftar günleri e, camiayı bir araya toplama bakımından çok önemli günlerdir. E, Ramazan'ın vermiş olduğu bu e, kutsal e, günde e, hep birlikte beraber oluyoruz. Hep birlikte bunu e, ifa ediyoruz. Bundan sonraki Ramazan günleri de Allah ömür verirse bunları devam ettirmek e, düşüncesindeyiz. Sizlere e, ve gelen herkese teşekkür ederim.
GİSBİR Yönetim Kurulu üyeleri de GİSBİR T V'ye programa dair düşüncelerini paylaştı.
Tüm denizcilik sektörünü buraya topladığı için, her sene bunu devam ettirdiği için Sayın Yılmaz Onur Bey'e teşekkür ederiz. Ramazan ayının ülkemize ve sektörümüze bereket getirmesini diliyorum. Herkese hayırlı Ramazanlar.
Keyifli bir iftar yemeği oluyor. E, sektörden birçok insan burada. Aslında e, Yılmaz Bey'e teşekkür etmek lazım. Onun sayesinde bu gibi yemeklerde e, sektör bir araya geliyor, insanlar birbirlerine bir araya geliyorlar, sohbet ediyorlar. Çok e, güzel, keyifli bir yemek geçiyor. E, Allah kabul etsin diyorum. Şimdiden de herkesin bayramını tebrik ediyorum.
Bütün denizciler burada. Ee, çok güzel bir kaynaşma oldu. Ee, başta Onursan ailesine ve sektörümüze hayırlı olsun, e, bol bereketli olsun dileklerimi sunuyorum.